Solgun Demet, Halit Ziya Uşaklıgil.
Bu gece soğuk bir geceydi. Hizmetçilere güvenemeyerek Feridun'u kendim yatırmak için yukarı çıkmıştım. Çocuğu mini mini karyolasının içine koydum, omuzlarını, ayaklarını sıkıştırdım. Eğilerek dudaklarını öptüm ve "Sen uyu oğlum, ben de şimdi geliyorum" dedim. Dadısına bırakarak yeniden aşağı inmek üzere beyin odasından geçerken yerde gözüme siyah bir şey ilişti. Beyin ceketi askısından düşmüştü. Eğilerek kaldırmak üzereyken iç cebinden bir şey pat ederek ayaklarımın önüne düştü, cüzdanı. Açılarak, kağıtları etrafa dağılarak orada duruyordu. Bunları toplamaya davranmıştım ki birden bir cüzdanla ilgisi olmayan bir şey gördüm. Solgun bir demet, bir menekşe demeti. Daha tamamıyla kurumamış ama ezilmiş, basılmış, kuşkusuz cüzdanın arasında saklanarak büzülmüş bir demet. O dakikada hiçbir şey hissetmedim. Bu solgun demedin cüzdanda niçin saklanmış olabileceği üzerinde düşünmeye bile gerek duymadım. Onu gene kağıtlarla birlikte cüzdana ve cüzdanı ceketin cebine koydum. Merdivenden inerken fark ettim ki kendi kendime içten bir seslenişle, evet, niçin olmasın, yakasına takmış, sonra atmaya kıyamayarak oraya saklamıştır, diyordum. Aldırış etmeden yanına girdim. O, gene dışarıda rüzgarları işittikçe üşüyerek, on dakikalık yokluğumdan yararlanmış, hazır odada karşı duracak kimse yokken sobaya kürek kürek kömür atmıştı. Dayanılmaz bir sıcaklık vardı. "Oh, gene sobayı doldurmuşsunuz, oda cehenneme dönmüş," dedim. O, kanepeye arkası üstü uzanmış, sigara içiyordu. Bana doğrudan doğruya cevap vermeyerek, "Feridun yattı mı?" dedi. "Evet" dedim. Ondan sonra sigarasını bir kez daha çekti. Dumanlar odanın sıcak ve ağır havasında hafif ince bir kumaşın baygın dalgaları biçiminde sallanarak, yüzerek, onu sanki mest ve mahmur rüya bulutlarının gölgesinin altında uyutuyor gibiydi. İşte bu gecenin bütün ayrıntıları ayrı ayrı önemli birer canlı olay gücüyle zihnimde yaşıyor, en küçük ayrıntısına kadar bir anı atılımıyla bu gecenin anlamsız sanılan olaylarını bütünüyle görüyorum. Böyle sessiz ve hülyayla geçmiş ne kadar gecelerimiz vardı. Beş yıllık ortak hayatımızda böyle kaç geceler kanepesine yatarak, sigara içerek, ben ötede bir koltuğa gömülmüş bir kitabın yapraklarını çevirerek ya da Feridun'un bir dikişini dikerek saatlerce karşı karşıya ama birbirimizden uzak, uzun uzun düşünmüştük. Lakin o gecelerin işte hayatımın anılarında hiçbir izi kalmamış, yalnız bu gece yaşıyor.
Bu gece Feridun'u yatırıp indikten sonra kapıyı açarken yüreğimde ufak bir sıkıntı, sanki kötü bir şey yapmak üzereymişim gibi kapıyı açmaktan beni engellemek isteyen bir şey vardı. O dakikada bu duyguyu çözümlemeyi isteseydim acaba bana haber verecek miydi ki bu gece gene onunla karşı karşıya düşünürken birdenbire sebepsiz bir şey, bir hiç bu geceyi artık mutlu yaşayışımı kapayan, onun son sayfasını oluşturan bir siyah yaprak haline getirecek. Dışarıda rüzgarlar savaşıyordu. Öfke ve kaynama dolu bir denizin iniltili velvelesine benzeyen bir uğultu, karanlıkların içinde saklı bir kırana heybetli bir ninni söylüyor gibiydi. Ara sıra uzaktan, yakınan bir köpek kuşkusuz uluya uluya geçen rüzgarlara başını kaldırarak bağırıyordu. Bu gece sinirlerimde öyle bir alillik, öyle hastalıklı bir duyarlılık vardı ki, pencerelerin kanatlarına kadar gelerek sanki öfkeden kudurmuş dişleriyle içeride gizlenen mutluluğun rahatını kemiren rüzgarların gıcırtılarından, odanın bunaltıcı sıcağına karşın üşüyordum. Sanki birden camlar kırılacak, pencereler parçalanacak, içeriye siyah bir hava, bu uğursuz gecenin siyah soluğu girerek, tütün dumanlarının ağır bir akışla çevresinde birike birike oynak ağlar oluşturduğu lambayı söndürecek ve o zaman biz mutluluğumuzun o sönük ışığı altında, karanlıklarda, sonsuza değin karanlıklarda kalacağız. Sinirlerimden titreme dolu bir korku seli akarken, kızgın sobadan gittikçe ağırlık kazanan bir sıcaklık beni uyuşturucu bir haz duyma havası içinde sarıyor, dumanların kucağında boğulmuş gibi sanki can çekişerek yorgun bir göğüsle soluklanan sobadan solgun bir ışık bana uyumak, şu koltukta gömülüp kaybolmak isteği veriyordu. Kendimi bu duygulanmalara terk ederek orada büzülmüştüm. Gözlerim süzülüyor, bütün odayı bir dalga üzerinde sallanıyor görüyordum. Kanepenin üstünde o, bitmek tükenmek bilmeyen sigaralarının dumanlarına gömülmüş, uzaklaşıyor gibiydi. Artık yalnız dumanları görüyordum. Onlar odanın ağır, sıcak havasından mestiler. Önce bir uçuş atılımıyla süzülüp yükseliyorlardı. Sonra birden daha çok yükselmeye güç bulamayarak duruyorlar. Ufak bir duraksamayla sallanarak üzerlerine gizli bir nefes üfürülmüşçesine birden uzanıyorlar, kıvranıyorlar. Kimi zaman dar ve ince çizgiler çizerek, kimi zaman ağırbaşlı ve yavaş bulut kümeleri yaparak yayılıyorlardı. Sanki görünmeyen bir el odanın içine avuç avuç kurdeleler serpiyor, bunlar havada kalarak birbirlerine dolanarak gittikçe çoğalıyor, çoğalıyor ve sonunda... Ah, bilmem bütün bu anlatmak istediğim geceyle şu dakikada bende doğan duyguyu tanımlamış olacak mıyım?
Ve en son bütün bu dumanlar, bu esmer kurdeleler hepsi birden beni sararak siyah bulutların içinde boğuyorlardı. Sanki bir karabasan içindeydim. Şu dakikada yaşadığımdan emin değildim. Üstelik bilmem ki uyumuyor muydum? İşte bu dakikada beyin çalışmalarını yitirmişlere, uyuyanlara, düş görenlere, o görülemeyip anlaşılamayan şeyleri aldanmaz bir sezişle bulup çıkaranlara özgü bir hayal uyanıklığı, bana bir an içinde karşıda kanepenin üstünde düşünen kocamın düşüncesini tam bir açık seçiklikle, sözü çevirip kaçamağa yönelmeye ve gizlemeye imkan vermeyen inandırıcı bir açıklıkla gösterdi. Sanki gizleri yazan bir kalem gözlerimin önüne, hayır, ta beynimin içine bir satır yazdı. Bana ihanet ediyor, şu dakikada benden başka birisini düşünüyor. Korkunç bir düşten kurtulmak istiyormuşçasına silkindim, yerimden doğruldum. Bu dehşet verici düşünceyi yalanlamak isteyerek kocama baktım. Kendi kendime gülmek, bir karabasanın içinden doğan bu düşü üfürüp silmek için kendimi zorladım. Ama yazık ve boşuna. Şimdi biraz önce o bana korku veren gecenin siyah soluğu artık bu huzur ve dinlenme yerine saldırmış, hayatımda bir ışığı söndürmüş oldu. Bu duyguyu çözümlemek bence mümkün değil. Bu geceye kadar kaç kezler ona hayal edilmiş hayınlıklar üzerine dargınlıklar icat etmiştim. O, bu şakalara yüreğimden bütün korkuları silen bir öpücükle, yalnız söyleniş biçimi bile beni inandıran bir çılgın sözüyle son verirdi. Ama bunlar zaten silinmek istenen korkulardı. Halbuki şu dakikada yüreğimde doğan şey bir kuşku değil, bir kanıydı. Sanki öyle ateşten bir zehir damlasıydı ki içimin bütün mutluluk çiçeklerini delerek, yaralayarak düşmüş, geçmiş, şimdi ta orada o yaralı, zehirli çiçeklerin can çekişen tazeliği altında yakıcı bir durağan nokta olmuştu. Eğer şu dakikada bir şey sormak mümkün olsaydı, bana hepsini itiraf edecek, hayınlığını söyleyecek, belki ellerime sarılarak bağışlamamı dileyecekti ve öyle sanıyordum ki ben o dakikada ölecektim. Bu nasıl bir şey oldu? Neden böyle bir dakika içinde sebepsiz, aslında var olmayan bir kuşku beni sevilmediğime, aldatıldığıma inandırdı? Hiçbir söz söylemediğim halde bende olağanüstü bir şey olduğunu anladı. Olabilir ki o dakikada bir şey ona da haber vermiştir ki o giz, o düşüncelerinin kendine sırdaş gizi, o yüreğinin hayınlığı artık bence ortaya çıkarılmış bir gerçektir. Doğrularak ve bana bakarak, "Niçin söylemiyorsun Pervin?" dedi.
Ağzımı açarsam elimde olmayarak o ortaya çıkardığım gerçeği bağıracağım sandım. Gözlerimi kapayarak karşılık vermedim. O beni kesinlikle söyletmek istiyordu. Uyuyor musun? Dedim. Koltuğun içine daha çok gömülerek evet dedim. O şimdi kuşkulanarak büsbütün üstüme düşüyordu. İsterdim ki her zamanki gibi vicdanının üstünde ufak bir acı ve sıkıntı olmayanlara özgü güç ve katıksızlıkla gelsin. Bu gecenin o zehirli damlasını bana çılgın diyen bir öpüşle alsın ama öyle olmadı. Bana yakın bulunmaktan korkarcasına yerinden kalkmayarak, "Pervin, senin bir şeyin var," dedi. Evet, bir şeyim, beni öldüren bir şeyim vardı. Onun bu soruları kuşkuyu giderecek değil, tam tersine pekiştirecek birer kanıt gücünü alıyordu. Anladım ki burada biraz daha duracak olursam bir çocuk gibi ağlayacağım ve sonunda ağladığıma bir sebep gösteremeyerek utanacağım. Bu aşağılık halden kurtulmak isteyerek fırladım. Yukarıya çıktım ve odama girerek kilitledim. Ah, bu gece odamda yalnız geçirdiğim saatler. Beş dakika sonra o kapıya geldi. Tık tık vuruyor. "Ne oldun Pervin? Bana niçin kapını açmıyorsun? Beni böyle mi bırakacaksın?" diyor, yalvarıyordu. Bunlar hep onun aleyhine hizmet eden birer kanıt, kabahatine ispat eden birer belirti gibi vahşi bir etkiyle kalbimi buruyor. Bana içimden, evet bana ihanet ediyor, kesin ve gerçek, kesin ve gerçek dedirtiyordu. O umudunu kesip çekildikten sonra birden içimde bir pişmanlık duygusu duydum. Onun bu hayınlığına karşı baş kaldıramadığıma, bütün bağları kıracak bir şey yapamadığıma çılgıncasına öfkelendim. Elimdeki mendilimi dişlerimle ısırarak parçalıyordum. Hayınlık, hayınlık, evet bana hayınlık ediyor ve ben burada mutlu uykusunun içinde mışıl mışıl uyuyan Feridun'un yanında güçsüz ve savunmasız bir yaratık gibi güçsüzlüğümden, köpürmüş öfkemden, dünyaları parçalamak isteyip de bir şey yapamamaktan kıvranıyordum. Oh zavallı kadınlar! Şu dakikada kadınlığımın bütün çaresizliğini duyuyordum ve sanıyordum ki bütün kadınlar bana benzerler. Zavallı, güçsüz şeyler. Böyle çocuklarının yatağının kenarında acılarından kıvranan aldatılmış yaratıklar. İşte sizin kocalarınız. O daha tanımadan sevdiğiniz, daha adını bilmeden taptığınız, bütün umulan beklenen mutluluğa, hayatı avuçlarının içinde sanıp da sonra orada bir bilmecenin belli belirsiz çizgilerinden başka bir şey göremediğiniz adamlar.
İşte bu ceplerinden solgun menekşe demetleri dökülen, sigaralarının dumanlarında hayınlık düşlerinin gölgeleri resimlenen adamlardır. Halbuki siz onu nasıl sevmiştiniz? Ona ta hayatı düşünmeye başlayalıdan beri hülyanızı bağlamış, sonra ilk aşk öpüşü içinde ona bütün bedensel hazinelerinizle birlikte katıksız, umutlarla dolu kalbinizin tertemiz bekaretini vermiştiniz. O dakikadan başlayarak tüm benliğinize sahip olan bu adam kimdir? O hülyalarınızın, emellerinizin adamı mıdır? Sizin beklediğiniz mutluluğu verecek adam mıdır? Sizin deneysiz, cahil yüreğiniz, o çocuk yüreğiniz bunu sormaz, bunu çözümlemeye gerek görmez. O yalnız sevmek gereksinimindedir. Temizlik ve katıksızlığın olanca teslimiyetiyle sever, altın gibi bir düşün aldatıcı kucağında uyur. Bir hafta, bir yıl, belki de beş yıl. Sonra birden hiç beklenmeyen bir dakikada ayaklarınızın altına solgun bir menekşe demeti yuvarlanır. İşte bu bütün hayatınızın mutluluğudur. Zavallı mutluluğunuzun mezarının toprağından bir veda kokusu getirerek bu demet elinizde solmuş, ölmüş halde size gerçeği anlatırken ondan üşürsünüz. Bir küçük ölüye benzeyen bu şeyi işitmemek için kaçarsınız ama o sizi izler. O solgun çiçeklerin elinizde kalan donuk, ölmüş soluğu varlığınızı sarar. Sizi titreterek üşütür, yüreğinize bir kefenin soğukluklarını serper. Sonra kocanızın tütün dumanlarında hayınlığının ayrıntılı bir tarihini okursunuz. Bu hayın bulutlar kıvranarak, süzülerek, uzanarak sizin boğazınızı sarar. Boğulursunuz, gene kaçarsınız. Çocuğunuzun o mışıl mışıl, suçsuz, günahsız uykusunda, belki de korkunç bir düş gören Feridun'unuzun yatağının kenarına atılırsınız. Bu meleğin uyuduğu yerden bir rahatlama havası, bir avuç soluğu beklersiniz. Yanı başınızdaki odada gezindiğini dinlerken, belki o dakikada yatmadan önce bir kez daha o menekşelere bir hayınlık öpüşü koyduğunu düşünürken, iki ellerinizle kalbinize basarsınız. Yargıya varırsınız ki bu adamın yanında, onun çevresinin havasında yaşamak sizce mümkün değildir. Buradan kaçmak, sizi aldatmayan, aldatmasına imkan olmayan bir yüreğin yanına, annenize kaçmak istersiniz ama anne, mini mini yataktan mini mini bir ses, korkunç bir düşte sizi arayan, sizden bir yardım bekleyen mini mini bir kuş sesi sizi çağırır. Anne. Ona karşılık verirsiniz. Uyu oğlum, ben buradayım dersiniz.
Sonra bu karşılığınız sizin yüreğinizde bir şey yırtar. Buradasınız, evet burada. Çocuğunuz o korkunç düşte sizi çağırırken yatağının yanındasınız. Ama onu yarın artık bir düşe değil, korkunç bir gerçeğe attığınız zaman burada bulunmayacaksınız. O zaman sizin boş kalan yeriniz o mini mini meleğin kulaklarına burada değilim korkunç çığlığıyla bağıracak. İşte o zaman bu yatağın kenarına kapanırsınız. Geçmişinizin bütün ölmüş mutluluklarıyla artık mutluluktan yoksun geçecek geleceğinize, çocuğunuz için yüce bir özverilikle ağlarsınız. Bu gece ilk bunalım geçtikten sonra düşündüm. Niçin bu belirtiyi geri çevrilmesi imkansız bir gerçek olarak saymak gerekli olsun? Bu pek günahsız bir şey de olabilir. Hemen o sırada benim için yapılacak bir şey vardı. İçeriye girmek ve ona demek ki, baksanıza bey, ben bir küçük çılgınım. Ne yapayım, bu öyle bir şey ki tutmaya güç bulamıyorum. Bu gece odanızdan geçerken bu girişle bütün kuşkularımı gülerek anlatmalıydım. O da bana her vakit verdiği cevaplardan birini vermeliydi. Evet Elmas, sen küçücük bir çılgınsın. Bu demet sabahleyin geçerken alınmış, sonra usanılarak ama atılmaya da kıyılamayarak oracığa konuluvermiş bir şeydir. İşte o kadar. Bunu yapmadım. Çünkü işte bu nokta biraz yorumlanması zor. Çünkü öyle sanıyordum ki eğer ben onunla ilgili bir şey söyleyecek olursam o bana karşılık veremeyecek. Gözlerinde bir titreşme, yüzünde hafif utanç rengi görecektim. O zaman artık bu belirtinin suçsuzluğuna imkan vermek avuntusu da kalmayacak. Anlıyor musunuz? O zaman artık benim için ölmek kesindi. Halbuki şimdi yüreğimi kemiren bu korkunç kuşkunun içinde ufak bir belki avutuculuğunun gölgesini salarak mutluluklarıma, o yaralı, zehirlenmiş çiçeklerime hala bir tazelik bağışlamaya çalışıyor. İşte bu sabah anneciğim, sanki hiçbir şey olmamışçasına kendimi zapt ederek onun odasına girdim. Elbiselerini süpürdüm, giydirdim, kapıya kadar indirdim. Sonra odama çıkarak size bu satırları yazdım. Bunları size gönderecek miyim, göndermeyecek miyim? Kızınızın solgun mutluluğunu, o solgun menekşe demedine benzeyen bu solgun mutluluğu gösterecek miyim, göstermeyecek miyim? Daha bilmiyorum, daha karar vermedim. Ama öyle sanıyorum ki bu solgun şeylerin üstüne sizin gözlerinizden bir damla yaş düşecek olursa, onlara bir avuç çiğ damlası gibi güç verecek.
Halit Ziya Uşaklıgil kaleminden Solgun Demet adlı hikayemizi dinlediniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.